Şimdi babam biz...
Tamam oğlum, tamam anladım. Senin için rahat etmeyecek. Yarın Tahir'le Ali'yi al camiye gel, ben sizin nikahınızı tazelerim.
Tamam tabii de neden bugün değil?
Oğlum böyle işler acele gelmez de.
Abi, anlaşılan o ki sen bugün de komutta kalacaksın.
Ne kalacağım gumlukta ya? İşte babam dedi ya. Yani düşmedi dedi nikahınız dedi, helalindir dedi.
E, evet de ama kırdığı gönlünü tamir etmeyecek misin? Tamam Allah katında evlisin. Ama Asiye helalin, e, bu kadar kolay olmaz o iş.
Asiye, de bakayım bir şey. He?
Ya abicim kız evi naz evi.
Ne kızı ne nasıl ya? Koskoca kadın iki çocuklu. Tövbe yarabbi. İki günde bir şey tabii. Yarın olsa da olur tabii. He? Değil mi babam? Şükür, buna da şükür.
Heh, şükretmek iyidir. İyidir şükretmek.
Zeynep sizden kaçtıysa sizin aşık olmaya değmeyecek biri olduğunuzu anlamıştır. Aşkınıza sahip çıkmayacak biri olduğunuzu anlamıştır. Onun için kaçmıştır. Bunu kabul etmektense Zeynep'i suçlamak işinize geliyor değil mi?
Ben sana bu lafı yediririm. Eğer benim adım da Ferhat'sa ben sana bu lafı yediririm.
Oy benim yakışıklım. Oy kurban olsun anasına.
Asiye.
Hayırdır Mustafa?
Hiç. Ben kahvaltıyı topladım da onu diyecektim.
He iyi sağ ol.
Anam da Yiğit'le balımı almış.
Ee.
Parka gitmişler.
Ee.
İşte Murat da yok. E kim bu kazak dükkana? Fatih'i de gönderdim oraya.
Ee.
Tayla nefesinde işi neyin var? Onlar da oraya gitmişler.
Hı, deme.
İşte biz de böyle kaldık baş başa.
Kaldık mı? E. E.
Eee ne iyi? Uykumu getireceksin ha. Ama benim uyumaya hiç niyetim yok.
He. E. He. Niye niyetin var?
Ben senin o hayır daim kiraz dudaklarından, miski amber kokulu yanağından şöyle bir parça alacağım. Ha? Dön bakayım bana. Az dön kız.
Sağ ol babası.
Hasbinallah lazım. Asiye!
Mustafa, münasip değil.
Bana münasip diyor. Osman Bağım'ı duydun ya. Allah Allah.
Mustafa duydum, ben de oradaydım. Ne konuşuldu duydum herhalde.
E tamam duydum da işte. Dedi münasip sağ dedi. Hadi hadi. Hadi.
Ya tamam dur Eren'i yatırayım dur.
He, yatır yatır.
Hmm, yatırayım dur.
Tabii. Tabii.
Heh, Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Çok da güleç. Aynı babası.
Gel gel sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Dön dön şöyle ha. Dön böyle.
Ne oluyor?
Mustafa, haydi Mustafa çık odadan çık. Hadi evden çık haydi. Haydi. Çık buradan dünyadan gezegenden çık haydi.
Asiye! Ya bir burada kalacağım. Ne bu yani?
Haydi Mustafa haydi. Kenardan kenardan.
Saburma. Oo Asiye moy.